Altın ve gümüş yüzyıllardır insanlık için hem değerli hem de güvenli bir yatırım aracı olmuştur. Tarih boyunca krallıkların hazinelerinde, ticaretin merkezinde ve ekonomik krizlerde sığınılan liman olarak öne çıkmışlardır. Bu metallerin nadir bulunmaları ve dayanıklı yapıları onları cazip kılan temel özellikler arasındadır. Yatırımcılar için altın ve gümüş, portföy çeşitlendirmesi ve enflasyona karşı koruma sağlama amacıyla sıklıkla tercih edilmektedir. Özellikle belirsiz ekonomik dönemlerde değerli metallerin popülaritesi artmaktadır. Altın ve gümüşün tarihsel önemi ve yatırımcılar açısından sunduğu avantajlar onları finans dünyasında vazgeçilmez kılmaktadır. Altın ve gümüş, finansal piyasalarda uzun yıllardır önemli birer yatırım aracı olarak öne çıkar. Özellikle ekonomik kriz dönemlerinde bu değerli metallerin fiyatlarında artış gözlemlenir. Bunun temel nedeni altın ve gümüşün sınırlı arzı ve evrensel kabul görmesidir. Para birimlerinin değer kaybettiği veya enflasyonun yükseldiği zamanlarda yatırımcılar varlıklarını korumak için bu metallere yönelir. Ayrıca altın ve gümüşün fiziksel olarak elde tutulabilmesi onları diğer finansal enstrümanlara kıyasla daha güvenli bir seçenek haline getirir. Bu özellikleri sayesinde kriz zamanlarında altın ve gümüş güvenli liman olarak kabul edilir.
Fiziki altın ve gümüş yatırımı, yatırımcının bu kıymetli metalleri doğrudan sahiplenmesi ve elinde bulundurması anlamına gelir. Yatırım amaçlı en çok tercih edilen türler arasında külçe altın ve gümüşler, sikke ve madeni paralar ile sertifikalı özel ürünler bulunur. Külçeler genellikle yüksek saflıkta ve standart ağırlıklarda üretilirken, sikkeler hem yatırım hem de koleksiyon değeri taşıyabilir.
Bu tür yatırımların güvenli bir şekilde saklanması büyük önem taşır. Evde kasa kullanmak, banka kasalarında muhafaza etmek veya profesyonel kıymetli maden depolama hizmetlerinden yararlanmak başlıca saklama yöntemlerindendir. Her yöntemin güvenlik, maliyet ve erişim açısından farklı avantajları ve riskleri vardır. Yatırımcılar ihtiyaçlarına ve risk toleranslarına göre en uygun saklama yöntemini seçmelidir. Fiziki yatırımlar elle tutulur olmaları sayesinde yatırımcılara somut bir güven hissi sağlar. Özellikle ekonomik kriz dönemlerinde bu tür varlıklara kolayca erişebilmek önemli bir avantajdır. Ayrıca fiziki yatırımlar genellikle değerlerini koruma potansiyeline sahiptir. Bu özellikler yatırımcıların portföylerinde fiziki varlıklara yer vermesinin başlıca nedenleri arasında yer alır. Teknik açıdan bakıldığında fiziki yatırımların bu avantajları onları diğer yatırım araçlarından ayıran temel unsurlardır. Fiziki altın ve gümüş yatırımı bazı önemli dezavantajları da beraberinde getirir.
Öncelikle bu değerli metallerin güvenli bir şekilde saklanması için ek maliyetler oluşur. Saklama sırasında sigorta yaptırmak da ek bir masraf anlamına gelir. Ayrıca fiziki altın ve gümüşü nakde çevirmek her zaman kolay olmayabilir. Yani likidite riski söz konusudur. Son olarak satın alınan metalin saflığı konusunda da dikkatli olmak gerekir. Çünkü saflık riski yatırımın değerini etkileyebilir. Günümüzde altın ve gümüş gibi değerli metallere yatırım yapmak internet üzerinden oldukça kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Dijital platformlar ve bankalar kullanıcılara güvenli ve hızlı işlem imkanı sunuyor. Yatırımcılar bankaların mobil uygulamaları veya internet şubeleri aracılığıyla gram bazında altın ve gümüş alabilirler. Ayrıca çeşitli dijital yatırım platformları da anlık fiyatlarla alım-satım yapmaya olanak tanır. Bu işlemler sırasında genellikle düşük komisyon oranları uygulanır ve alınan varlıklar elektronik ortamda saklanır. Böylece fiziki teslimatla uğraşmadan portföyünüzü kolayca yönetebilirsiniz. Online alım, kullanıcılara istedikleri ürüne veya hizmete internet üzerinden kolayca ulaşma imkanı sunar. Geleneksel yöntemlere kıyasla işlem maliyetleri genellikle daha düşüktür. Çünkü aracıların sayısı azalır ve otomasyon sayesinde operasyonel giderler minimize edilir. Ayrıca alım-satım işlemleri anlık olarak gerçekleşebilir. Bu da zaman kaybını önler ve kullanıcıların piyasa koşullarına hızlıca tepki vermesini sağlar. Tüm bu teknik avantajlar online alımı günümüzde oldukça cazip bir seçenek haline getirmiştir. İnternet üzerinden yapılan yatırımlar beraberinde bazı önemli dezavantajlar getirebilir. En başta güvenlik riskleri yatırımcılar için ciddi bir endişe kaynağıdır. Siber saldırılar ve dolandırıcılık girişimleriyle karşılaşmak mümkündür. Ayrıca birçok yatırım platformu işlem başına komisyon veya ek ücretler talep edebilir. Bu da getirileri azaltabilir. Son olarak dijital varlıkların fiziki bir karşılığının olup olmadığı konusu hala tartışmalıdır ve bu durum yatırımcıların güvenini etkileyebilir. Altın ve gümüş fonları yatırımcılara bu değerli metallere dolaylı olarak yatırım yapma imkanı sunar. Yatırım fonları ve ETF'ler birçok yatırımcının bir araya gelerek oluşturduğu portföyler aracılığıyla altın ve gümüş gibi madenlere erişim sağlar. Bu fonlar genellikle fiziksel altın veya gümüşü depolayabilir ya da ilgili vadeli işlem sözleşmelerine yatırım yapabilir. ETF'ler ise borsada hisse gibi alınıp satılabildiği için likidite avantajı sunar. Yatırımcılar bu araçlar sayesinde değerli maden fiyatlarındaki değişimlerden kolayca faydalanabilir ve portföylerini çeşitlendirebilirler. Fon ve ETF yatırımları yatırımcılara önemli avantajlar sunar. Çeşitlendirme sayesinde riskler tek bir varlığa bağlı kalmadan dağıtılır. Profesyonel yönetim, portföyün uzmanlar tarafından sürekli izlenmesini ve optimize edilmesini sağlar. Ayrıca bu araçlar yüksek likiditeye sahip oldukları için yatırımcılar istedikleri zaman alım-satım işlemi gerçekleştirebilirler.
Tüm bu unsurlar fon ve ETF'leri yatırımcılar için cazip kılar. Fon ve ETF yatırımlarında bazı dezavantajlar bulunmaktadır. Öncelikle bu tür yatırım araçlarında yönetim ücretleri yatırımcıların getirisini azaltabilir. Ayrıca fonların geçmiş performansı gelecekteki getiriler için garanti oluşturmaz. Piyasa riskleri ise yatırımların değerinin dalgalanmasına ve beklenmedik kayıplara yol açabilir. Bu nedenle yatırımcıların riskleri ve maliyetleri dikkatlice değerlendirmesi önemlidir. Altın ve gümüş fiyatlarının belirlenmesinde birkaç temel faktör öne çıkar. Arz ve talep dengesi bu değerli metallerin piyasadaki fiyatlarını doğrudan etkiler. Jeopolitik gelişmeler özellikle küresel belirsizlik dönemlerinde yatırımcıların güvenli liman arayışını artırarak fiyatlarda dalgalanmalara yol açabilir. Ayrıca enflasyon oranları, faiz kararları ve döviz kurları gibi ekonomik göstergeler de altın ve gümüşün değerini şekillendirir. Tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde piyasalardaki fiyat hareketlerinin arkasındaki dinamikler daha net anlaşılır. Altın ve gümüş yatırımı yaparken yatırımcıların hem teknik analiz hem de temel analiz yöntemlerini kullanmaları büyük önem taşır. Teknik analiz, fiyat grafiklerini ve geçmiş verileri inceleyerek gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmeye yardımcı olur. Temel analiz ise ekonomik göstergeler, Merkez Bankası politikaları ve jeopolitik gelişmeler gibi faktörleri değerlendirerek değerli metallerin gerçek değerini anlamaya çalışır. Her iki analiz yöntemi birlikte kullanıldığında yatırımcılara daha bilinçli kararlar alma imkanı sunar. Bu sayede piyasalardaki dalgalanmalara karşı daha hazırlıklı olmak mümkündür. Altın ve gümüş yatırımları vergilendirme ve yasal düzenlemeler açısından belirli kurallara tabidir. Türkiye'de bu tür yatırımlar genellikle katma değer vergisinden muaftır. Ancak alım-satım kazançları belirli koşullarda gelir vergisine tabi olabilir. Yatırımcıların mevzuattaki değişiklikleri ve güncel düzenlemeleri yakından takip etmeleri önemlidir. Ayrıca altın ve gümüşün fiziki olarak mı yoksa finansal araçlar yoluyla mı alındığı da vergilendirme açısından farklılık yaratabilir. Yasal mevzuata uygun hareket etmek, olası cezai yaptırımların önüne geçmek açısından kritik bir öneme sahiptir. Altın ve gümüş yatırımı yaparken yatırımcılar genellikle uzun vadeli ve kısa vadeli stratejiler arasında seçim yapar. Uzun vadeli stratejiler değerli metallerin zaman içinde değer kazanacağı beklentisiyle alım yapmayı ve elde tutmayı içerir. Kısa vadeli stratejiler ise fiyat dalgalanmalarından yararlanmak amacıyla daha sık alım-satım yapmayı gerektirir. Her iki yaklaşımda da risk yönetimi büyük önem taşır. Yatırımcılar portföylerini çeşitlendirerek, zarar durdur emirleri kullanarak ve piyasa trendlerini yakından takip ederek riskleri minimize etmeye çalışır. Bu yöntemler hem kazanç potansiyelini arttırmaya hem de olası kayıpları sınırlandırmaya yardımcı olur. Altın ve gümüş piyasaları dünya genelinde hem borsalarda hem de serbest piyasalarda işlem görür.
Borsalarda işlemler belirli kurallar ve düzenlemeler çerçevesinde şeffaf bir ortamda gerçekleşir. Serbest piyasalarda ise alıcı ve satıcılar doğrudan karşı karşıya gelir ve fiyatlar arz talep dengesine göre şekillenir. Borsalarda genellikle standartlaştırılmış sözleşmeler kullanılırken serbest piyasada daha esnek şartlar geçerlidir. Bu iki piyasa arasındaki temel farklar fiyat oluşumu, işlem güvenliği ve likidite gibi unsurlarda kendini gösterir. Altın ve gümüş yatırımcılar için portföy çeşitlendirmesinde önemli araçlar olarak öne çıkar. Bu değerli metaller piyasa dalgalanmalarına karşı koruma sağlayarak riskin azaltılmasına yardımcı olur. Farklı varlık sınıflarıyla birlikte altın ve gümüşe yatırım yapmak portföyün genel dengesini güçlendirir. Özellikle ekonomik belirsizlik dönemlerinde bu metallerin değeri genellikle istikrarlı kalır veya artış gösterir. Böylece yatırımcılar portföylerinde çeşitlilik sağlayarak olası kayıpları minimize edebilirler. Altın ve gümüş yatırımlarında en sık yapılan hatalardan biri piyasa dalgalanmalarını göz ardı ederek duygusal kararlar almaktır. Yatırımcılar genellikle kısa vadeli fiyat hareketlerine odaklanıp uzun vadeli stratejilerini ihmal edebilirler. Ayrıca portföy çeşitlendirmesi yapmadan yalnızca bu iki değerli metale yatırım yapmak da riskleri artırır. Teknik analiz ve temel analiz yöntemlerini kullanarak piyasa trendlerini ve ekonomik göstergeleri dikkatlice takip etmek önemlidir. Yatırımcıların güvenilir kaynaklardan bilgi edinmeleri ve ani fiyat değişimlerinde panik satışlarından kaçınmaları önerilir. Bu şekilde altın ve gümüş yatırımlarında daha bilinçli ve sürdürülebilir kararlar alınabilir. Gelecekte altın ve gümüş yatırımları finansal piyasalardaki belirsizlikler ve ekonomik dalgalanmalar nedeniyle önemini korumaya devam ediyor. Yeni trendler özellikle dijitalleşme ve blockchain teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte değerli metallerin yatırım araçları olarak kullanımını çeşitlendiriyor. Ayrıca teknolojik gelişmeler sayesinde altın ve gümüşün takibi ve alım satımı daha hızlı ve şeffaf hale geliyor. Bu gelişmeler yatırımcıların portföylerini çeşitlendirmelerine ve risklerini azaltmalarına olanak tanıyor. Sonuç olarak altın ve gümüş yatırımlarının gelecekte de cazip seçenekler olmaya devam etmesi bekleniyor. Altın ve gümüş, tarih boyunca güvenli liman olarak kabul edilen değerli metallerdir. Yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek ve ekonomik belirsizliklere karşı korunmak amacıyla bu metallere yönelmektedir. Altın genellikle enflasyona karşı koruma sağlarken, gümüş ise sanayideki kullanımı nedeniyle farklı dinamiklere sahiptir. Yatırım yaparken fiyat dalgalanmalarını ve likiditeyi göz önünde bulundurmak önemlidir. Ayrıca fiziki alım ile borsa yatırım fonları gibi farklı yatırım araçları arasında seçim yapılmalıdır. Uzun vadeli düşünmek ve piyasa trendlerini yakından takip etmek, değerli metal yatırımlarında başarı şansını arttırır.